Merhaba, bugün sizinle Türkçenin büyüleyici mimarisine, onu bir arada tutan o küçük ama inanılmaz güçlü yapı taşlarına yakından bakacağız. Yani kelimeleri kelime olarak değil de adeta birer dil bilimsel Lego seti olarak düşüneceğiz. Hadi hemen başlayalım. Şu kelimeye bir bakın. Gözlükçü. İlk bakışta size de tek bir kelime gibi görünüyor, değil mi? Ama aslında içinde koskoca bir hikaye saklıyor. İşte bu analizdeki asıl sorumuz bu. Bu kelimeyi sadece harflerden oluşan bir yığın olarak görmeyeceğiz. Hayır, onu daha küçük parçalardan inşa edilmiş bir anlatı olarak ele alacağız ve o parçaların nasıl bir araya geldiğini tek tek göreceğiz. Maceramızın ilk durağına geldik. Kökü bulmak. Tıpkı bir Lego yapmaya başlarken olduğu gibi Türkçedeki her kelime de sağlam bir temel blokla başlar. İşte biz bu temel bloğa kök diyoruz.
KökNedir diye sorarsanız kelimenin adeta DNA'sıdır. Onu daha fazla bölemezsiniz. Eğer bölerseniz anlam kaybolur. Tıpkı Lego setinizdeki o ilk, en temel parça gibi. Mesela şekerlik kelimesini düşünün. Oradaki en temel, en küçük anlamlı parça ne? Tabii ki şeker.
Ama burada dikkat! İşte en kritik, en önemli kural geliyor. Bir kelimenin kökünü ararken bulduğunuz o parçanın kelimenin bütünüyle bir anlam bağı olmak zorunda. Şart. Yoksa yanlış yoldasınız demektir.
İşte bu kuralı mükemmel anlatan bir örnek. Mesela balık kelimesi. Kökü bal olabilir mi sizce? Yani bal ile balık arasında bir anlam bağlantısı kurabiliyor musunuz? Tabii ki hayır. İşte bu yüzden balık kelimesinin kökü yine balıktır. Daha fazla bölünemez. O anlam bağlantısı her şey demek.
Tamam, diyelim ki kökü bulduk. Peki bu kökün türünü nasıl anlayacağız? Yani bu bir isim mi yoksa bir eylem mi? Bunun için harika küçücük bir testimiz var.
İşte size küçük bir dilbilim sırrı. Kökün sonuna mak ya da mek ekini getirmeyi deneyin. Eğer koşmak gibi anlamlı bir şey ortaya çıkıyorsa elinizdeki bir fiil köküdür. Ama gözmek gibi kulağa garip, anlamsız bir şey geliyorsa o zaman bu bir isim kökü. Bu kadar basit değil mi?
Temel bloğumuzu yani kökü cebimize koyduk. Şimdi gelelim Lego setimizdeki diğer parçalara, yani eklere. Bunlar kelimelerimizi şekillendiren, onlara yepyeni anlamlar, yepyeni görevler yükleyen sihirli parçalar.
Ekler tek başlarına pek bir şey ifade etmezler. Yani lık ya da c dediğimizde aklımıza bir şey gelmiyor. Ama bir kökün ucuna takıldıkları anda kelimeyi baştan aşağı değiştirme gücüne sahipler.
Ve tıpkı farklı işlevleri olan Lego parçaları gibi ekler de temelde ikiye ayrılıyor. Bir grup yepyeni şeyler inşa ediyor, diğer grupsa var olan yapının sadece görevini değiştiriyor.
Aradaki fark o kadar net ki. Bakın, yapım ekleri bir inşaatçı gibidir. Göz kökünü alır, ondan tamamen yeni bir nesne, gözlük inşa eder. Çekim ekleri ise daha çok bir dekoratör gibi. Ev kelimesini alır, onu başka bir şeye dönüştürmez, sadece nerede olduğunu belirtir. Evde. Yani kelimenin anlamını değil, cümledeki görevini değiştirir. Biri yapıyor, diğeri süslüyor.
Hadi gelin bu inşaat işi nasıl oluyor canlı canlı görelim. Elimizde yol kökü var, başlıyoruz. Üzerine cu yapım ekini takıyoruz ve karşımızda yepyeni bir kimlik, yolcu. Ama durmuyoruz, onun da üzerine luk yapım ekini ekliyoruz ve bu sefer de yepyeni bir kavram inşa ediyoruz, yolculuk. Gördünüz mü? Tıpkı Lego dizer gibi parça parça, katman katman anlamı büyütüyoruz.
Tabii her dilde olduğu gibi Türkçe'de de kuralları hafifçe esneten böyle küçük, ilginç istisnalar var. Bunlar aslında dilin ne kadar canlı, yaşayan bir organizma olduğunun en güzel kanıtı.
Normalde ne dedik? Ekler kökü değiştirmez. Ama bakın ben ve sen kelimelerine. Bunlar e ekini alınca kurala göre bene ya da sene olması gerekirken kökün kendisi değişiyor ve bana ve sana oluveriyor. Bu durum Türkçenin yapısı içinde o kadar nadir ki adeta bir kural bozan olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, artık bütün aletlerimiz çantamızda, kökü biliyoruz, ekleri biliyoruz, kuralları biliyoruz. Şimdi en başta karşımıza çıkan o gizemli kelimeye geri dönüp onu atomlarına ayırma zamanı geldi.
İşte yine karşımızda gözlükçü. Ama artık o bizim için sadece bir kelime değil, değil mi? O, çözülmeyi bekleyen bir bulmaca. Hazır mısınız? Haydi bakalım. İlk iş kökü bulmak, göz. Bu bir isim kökü, bir organ. Üzerine ilk yapım ekimiz olan lük, ü takıyoruz ve yepyeni bir nesne inşa ediyoruz, gözlük. Harika. Şimdi bu yeni kelimenin üzerine bir yapım eki daha, çü ekini getiriyoruz ve bu sefer de bir meslek sahibi, yepyeni bir insan yaratıyoruz. Gözlükçü.
İşte Türkçenin o inanılmaz verimliliği ve mantığı tam da burada. Göz gibi tek bir organdan yola çıkıp, göz için olan şeyleri satan kişi anlamına gelen koskoca bir tanıma ulaştık. Hem de tek bir kelimeyle.
Şimdi bir düşünün. Eğer kelimeler bu kadar net bir mantıkla adeta bir mühendislik harikası gibi inşa edilebiliyorsa, etrafımızdaki dillerde, hatta kendi ana dilimizde fark etmediğimiz daha ne gibi desenler, ne gibi bulmacalar saklıdır. Belki de bir dahaki sefere yeni bir kelimeyle karşılaştığınızda ona sadece bir kelime olarak değil, içindeki Lego parçalarını arayan bir kaşif gibi bakarsınız. Merak etmeye devam edin çünkü dilin içindeki bu bulmacalar hiç bitmiyor.